Merhaba, bu videoda Kodak markasının kuruluşunu ve yükselişini anlatacağım. Kodak, bir zamanlar fotoğrafçılık dünyasının lideri olan bir Amerikan şirketiydi. Şirket, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında George Eastman tarafından kuruldu. yirminci yüzyılın başlarında dünya çapında en büyük fotoğrafçılık şirketi haline geldi. George Eastman bin sekiz yüz elli dört yılında New York'ta doğdu. Eastman fotoğrafçılığa çok ilgi duyuyordu. Ancak o zamanlar fotoğrafçılık pahalı ve karmaşık bir süreçti. Eastman fotoğrafçılığı daha kolay ve erişilebilir hale getirmek istiyordu. Eastman çocukluğundan beri bilime ve teknolojiye ilgi duyuyordu. Lisedeyken fotoğrafçılık ile tanıştı ve bu konuda tutkulu hale geldi. Ancak o zamanlar fotoğrafçılığın pahalı ve karmaşık bir süreç olması nedeniyle fotoğrafçılığa olan ilgisini bir kenara bırakmak zorunda kaldı. Eastman, üniversiteden mezun olduktan sonra bir mürekkep şirketi olan John Eastman Company'de çalışmaya başladı. Bu şirkette çalışırken fotoğrafçılık için yeni bir film geliştirmeye başladı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Eastman, rulo film ve basit bir kamera icat etti. Bu icat Kodak markasının yükselişinin temelini attı. Rulo film fotoğrafçılığı daha uygun ve kolay hale getirdi. Basit kamera ise fotoğrafçılığı daha erişilebilir hale getirdi. Kodak, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ve yirminci yüzyılın başlarında büyük bir başarı elde etti. Şirket, yenilikçi ürünleri ve pazarlama kampanyaları ile fotoğrafçılığı popüler hale getirdi. Kodak, bin dokuz yüz ellilerde dünya çapında en büyük fotoğrafçılık şirketi haline geldi. Kodak markasının başarısının bazı nedenleri şunlardır. Kodak, yüksek kaliteli fotoğraf filmleri ve kameraları üretiyordu. Etkili pazarlama kampanyaları ile ürünlerini tanıtıyordu. Sürekli olarak yeni ürünler ve teknolojiler geliştiriyordu. Kodak markasının bazı başarı örnekleri. Kodak bin dokuz yüzlerin başında Amerika Birleşik Devletleri'nde her dört kameradan üçünü üretiyordu. bin dokuz yüz yirmilerde dünya çapında fotoğraf filmlerinin yüzde yetmiş beşini üretiyordu. bin dokuz yüz ellilerde dünya çapında fotoğrafçılık endüstrisinin yüzde doksanını kontrol ediyordu. Kodak markasının yükselişi bazı stratejilere dayandırılabilir. Bunlar ürün geliştirme, pazarlama ve rekabettir. Kodak sürekli olarak yeni ürünler ve teknolojiler geliştirerek fotoğrafçılığı daha kolay ve erişilebilir hale getirdi. Kodak etkili pazarlama kampanyaları ile ürünlerini tanıttı ve fotoğrafçılığı popüler hale getirdi. Rekabeti sürekli olarak izleyerek ve yeniliklerle rekabet avantajı sağlayarak liderliğini korudu. Kodak markasının yükselişi fotoğrafçılığın yaygınlaşmasında önemli katkıda bulundu. Kodak fotoğrafçılığı bir hobi olmaktan çıkararak bir yaşam biçimine dönüştürdü.
Kodak markasının yükselişi, bir şirketin başarılı olması için gereken bütün faktörleri göstermektedir. Kodak, ürün geliştirme, pazarlama ve rekabet gibi temel stratejilerde başarılı olmuştur. Bu stratejiler, Kodak markasının fotoğrafçılık endüstrisinde liderlik konumuna ulaşmasına yardımcı olmuştur. Eastman, rulo film ve basit bir kameranın yanı sıra fotoğrafçılıkla ilgili birçok başka icat da yapmıştır. Bu icatlar arasında fotoğraf filmini geliştirmek için kullanılan bir makine, fotoğraf filmini rulo halinde sarmak için kullanılan bir makine ve fotoğraf makinesini çalıştırmak için kullanılan kurmalı bir mekanizma bulunmaktadır. Kodak, fotoğrafçılığı popüler hale getirmek için etkili pazarlama stratejileri kullandı. Bu stratejiler arasında şunlar yer aldı. Kodak Brownie adlı basit ve uygun fiyatlı kamerayı piyasaya sürmek, fotoğrafçılığı daha erişilebilir hale getirdi ve fotoğrafçılığı daha geniş bir kitleye açtı. Kodak, Kodak markasını güvenilirlik ve kalite ile ilişkilendirerek güçlü bir marka haline getirdi. Kodak, fotoğrafçılığı günlük yaşamın bir parçası haline getirerek Kodak markasını yaşam tarzı bir marka haline getirdi. Kodak Brownie, bin dokuz yüz yılında piyasaya sürülen ve fotoğrafçılığı daha erişilebilir hale getiren basit ve uygun fiyatlı bir kameraydı. Brownie sadece bir dolar civarında bir fiyata satılıyordu ve fotoğrafçılığı yalnızca zenginler ve profesyoneller için değil, herkes için mümkün hale getirdi. Kodak, Kodak markasını güvenilirlik ve kalite ile ilişkilendirerek güçlü bir marka haline getirdi. Kodak, ürünlerinin yüksek kalitesini ve güvenilirliğini vurgulamak için etkili pazarlama kampanyaları kullandı. Bu kampanyalar Kodak markasını güvenilir ve kaliteli bir marka olarak konumlandırmaya yardımcı oldu. Kodak, fotoğrafçılığı günlük yaşamın bir parçası haline getirerek Kodak markasını yaşam tarzı bir marka haline getirdi. Kodak, reklamlarında ve pazarlama kampanyalarında fotoğrafçılığı aile, arkadaşlar ve önemli anları yakalamak için bir yol olarak tasvir etti. Bu yaklaşım, Kodak markasını fotoğrafçılığı bir hobi olmaktan çıkararak bir yaşam biçimine dönüştürmeye yardımcı oldu. Kodak markasının pazarlama stratejileri, şirketin fotoğrafçılık endüstrisinde liderlik konumuna ulaşmasına yardımcı oldu. Kodak markasının stratejileri diğer şirketlerin de pazarlama çabalarını şekillendirmeye yardımcı oldu. Bir sonraki videoda Kodak markasının nasıl battığını anlatacağım. Bunun gibi videoları kaçırmamak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.